Oyuncular farklı bölgelerde oynamaları bir avantaj. Hem taktik bilgisi olarak diğer arkadaşlarının da neler yapabileceğini öngörebiliyorsun. Yani ben 6 numaraya geçtiğimde neler yapabilirim? 8'e geçtiğimde neler yapabilirim? 10'a geçtiğimde neler yapabilirim?
Ne bekliyorlar?
Tabii. Onun gözünde de arkadaşının gözünde de artık nereye çıkması lazım? Nasıl top atmam lazım? Nereye koşular atmam lazım? Bunların hepsini taktik bilgi olarak da geliştiriyor. Şimdi onun avantajını da kullanıyor Taylan. Yani 8'de oynamış, 10'da oynamış. Şimdi oradaki arkadaşlarının da neler yapabileceğini çok iyi biliyor. Ama 6 oynamaya geçtikten sonra Taylan'da şöyle bir özellik var. Fizik olarak bir defa her şeyi oynayabilecek bir kapasitede. Yani teknik olarak da iyi, fizik olarak da iyi. Devamlılığı çok iyi.
Çok.
90 dakika boyunca aynı tempoda gitgeli olması gerekiyor.
Enerjisi çok iyi yani maşallah gerçekten öyle.
Aynen öyle. Şimdi
Diagne'ye attığı pas.
Evet.
Bir adım geride kalsaydı Diagne, acele etmeseydi orada da çok klas bir asistini yedi diyebiliriz Diagne.
Doğru, doğru.
fizik olarak iyisen teknik kapasiten zaten var. Oynayabileceğini zaten göstermişsin Erzurumspor'da da. Yani goller de atmış, asistler de yapmış.
Tabii.
Bunun üzerine defansif anlamda işte o agresifliği, top kapmayı ortaya getiriyorsun. İşte ondan sonra farkın çıkmaya başlıyor. Çift yönlü orta saha. Yani benim için en kıymetli günümüz futbolunda 6'yı da oynasan, 8'i de oynasan, hatta 10'dan da bekliyoruz artık. Değil mi? Bütün hocalar artık diyor ki kardeşim 10 kişi defans yapacağız, 10 kişi hücum yapacağız.
Aynen.
Artık lüksün yok.
Zaten artık o eski kalmadı yani.
Oyun oraya döndü.
Lüksün yok. O yüzden de bu evrim geçirmesi tamamen defansif olarak kendini geliştirmesi, top kazanması ve en büyük özelliği şu an gidiyor agresif. Top pozisyonunu almasını da çok iyi biliyorsun. Şu an Türkiye'nin bir numaralı oyuncularından bir tanesi haline geliyorsun.